Merhaba çocuklar, simetri konusuna devam ediyoruz. Bu ders ne yapacağız? Bu ders Matematik Sevinci kitabından simetri ile alakalı sayfaları yapacağız. Sizler de ne yapıyorsunuz? Matematik Sevinci kitaplarınızı çıkartıyorsunuz. Konuyla ilgili benim yaptığım sayfaları sizler de dolduruyorsunuz. Evet, hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi ne yapalım? Sayfa bu benim e, kitabıma göre kaçıncı sayfaymış? iki yüz yirmi dörtmüş. Konuyu biz işlemiştik, hatırlayın. Simetri ile alakalı ne vardı? Geometrik bir şekil vardı. İşte simetri doğrusu vardı değil mi? Simetri doğrusunun geçtiği yeri katladığında ucuca denk geliyordu. Biz buna simetri doğrusu diyorduk. Aynı örnekteki gibi bu sayfaları da yapalım. Şimdi sayfa iki yüz yirmi dört. Aşağıdaki düzlemsel şekillerin simetri doğrularını çizerek simetrik olup olmadıklarını yazınız. Şimdi bakın, hemen elime ben bir simetri doğrusu alayım. Şimdi birinci örnekteki sayfamızı biraz daha büyütme imkanımız var. Sayfa hareketinden yukarı çekelim. Evet. Şimdi birinci örneğe bakınız. Burada ne var? Şöyle bir şekil görüyorsunuz. Ben bunun neresine simetri doğrusu koyarsam o şekil birbirine eş iki parçaya bölünecek. Aynı zamanda e, katladığında ne olacak? E, uçları birbirine denk gelecek. Evet, bakıyorum şuraya çizebileceğimi görüyorum. Bu şekle bakınız. Bunun herhangi bir yerine simetri doğrusu koysan da tam bu şekil iki eş parçaya bölünmez. Dairede çocuklar sonsuz tane e, simetri doğrusu vardır. Ben birkaç tane atayım sizler için. Gördüğünüz gibi sonsuz tane simetri doğrusunu daireye eklerim. Evet, burada bir üçgen, eşkenar üçgen olarak varsayıyorum. Bir buraya çizdim. Bir tane buraya çizdim. Evet, bir tane de buraya. Eşkenar üçgende kaç tane simetri var? Üç tane. Hemen bakıyorum, bir altıgen görüyorsunuz. Altıgenin simetri doğrusu. Bir tane buraya çizdim.
Bir tane buraya çizdim. Yine bir tane buraya çizdim. Bitti mi? Bence bitmedi. Niye? Köşegenleri de var çünkü. Tabii birebir çizmek de zor oluyor. Şöyle yapalım. Evet. Peki kaç tane köşegen vardı? Üç tane köşegen. Her bir kenara da üç tane böyle altı tane çizmiş oluyorum değil mi? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Değişik bir şekil, yamuk bir şekle benziyor. Bunun herhangi bir simetri doğrusu yoktur. Bir sonraki sayfaya gelelim. Evet, burada bir konu anlatımı var. Ne diyor? Karede dört tane, dikdörtgende iki simetri doğrusu, eşkenar üçgende üç tane, ikizkenar üçgende bir tane varmış. Eşkenar dörtgende de iki tane simetri varmış. Hemen sayfamızı büyütelim. Ne diyor bize? Bakalım. Aşağıdaki harflerin simetri doğrularını çiziniz. Varsa kaç tane olduğunu yazınız. E simetrini tam ortadan bölmüş. E harfi yatay simetri doğrusu vardır. Bir tanedir. A'ya yapacak olursak ne yapalım A'ya? Yaz diyelim. <coughs> A'nın da tam ortadan şu şekilde böleriz. Ne yazıyorum? Dikey simetri, şunu da yazıyor mu? Doğrusu vardır. Bir tane değil mi? Evet. Bu cümleleri aklınızda tutun çünkü her bir cümleyi ben ayrı ayrı yazmayacağım. Söyleyeceğim. Sizler yazacaksınız. H harfinin simetrisi çocuklar bir böyle dikey yapabilirim. Bakıyorum yatay da oluyor mu? Evet, yatay da oluyor. Dikey ve yatay simetri doğruları vardır. İki tanedir diye yazabiliriz. Y harfine bakalım. Y'nin dikey bir tane simetrisi var. F harfinin simetri doğrusu yoktur. Herhangi bir yere simetri doğrusu çizersem bu, bu şekil iki eş parçaya bölünmez. Devam edelim diğer <coughs> harflerimize bakalım. T ve N. T harfinde simetri doğrusu vardır. Tam dikeylemesine bir çizgi çizebilirim. Ne diyelim? Dikey simetri doğrusu vardır. Bir tanedir diye. N harfinde simetri doğrusu yoktur. Bunu geçiyorum. S harfinde simetri doğrusu yine yoktur. Yatay çizdiğinizi düşünün. Katladığınız zaman şu uca bu karşılık gelen bir uç olmadığı için S harfinde de simetri doğrusu yoktur. X'e bakalım. X'te dikey ve yatay. Ne diyelim?
Dikey ve yatay simetri doğruları vardır diye yazalım. Ve iki tanedir diye ekleyelim. Bir sonraki sayfaya bakalım. Evet, aşağıda verilen şekillerin doğruya göre simetrilerini çiziniz demiş. Şimdi
Bununla birlikte, performans yaklaşık
şunu alalım, buraya taşıyalım. Fosforlu kalem nasıl yazıyor? Böyle yazıyormuş. Biraz e, kalem boyutunu incelteyim ben. Oo, kalem boyutu. Şöyle koysam gene fazla geliyor. Tamam, bunu yapalım. Şimdi bunun aynısını buraya çizeceğiz çocuklar. Dikkat edeceğimiz şey ne? Tam bunun karşılığına gelecek parçayı bulmak. Şimdi bu burada bir tane kare var. Bunu varsayalım. Önünde boşluk var. Aynı boşluktan burada da olması lazım. Ne yapacağım? Burayı boyayacağım. Hemen ne yapalım? Yan tarafında boyayalım. Sonra üçüncü parçayı da boyayalım. Evet. Sonra bakın buradan aşağı inmişse buradan yine ben aşağı iniyorum. Çaprazlama sola gitmiş. Ben çaprazlama sağa gideceğim. Çünkü insanın aynadaki görüntüsü terstir, değil mi? Buna göre düşünün. Yine çaprazlama sola inmiş. Ben çaprazlama sağa iniyorum. Sonra bir tane aşağı inmiş. Ben de bir tane aşağı iniyorum. Daha sonra iki tane yana düşmüş. Bunları da ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu şeklinde simetrisini bu şekilde çizmiş olduk. Bir sonraki yere bakalım. Bu sefer yatay simetrisini çizmekte. Kalem rengi burada pembe, pembe rengimiz var mı ona bakayım. Pembe rengimiz yok, kırmızı var, onu alayım. Şimdi şuraya bakalım. Şu şeklin eş düşen karesi burası. Çünkü önünde bir boşluk var. Ben de bir boşluk bırakmam lazım. Evet, kalem renginde boyayalım. Biraz büyütelim. Evet, boyadım. Hemen bakıyorsunuz arkaya doğru uzanmış. Ben de bunun arkasını uzatayım şöyle. Ne yapmış? Ee, çaprazlama sola gitmiş değil mi? Hemen ben de aynı şekilde buradaki gibi buraya bunu ekliyorum. Sonra yanına bir kutucuk daha, bir kutucuk da yanına. Bu sefer aynaya doğru ilerlemiş. Ben de aynaya doğru ilerliyorum. Evet. Sonra ne yapıyorum? Sola gitmiş. Aynı şekilde takip edelim. Evet. Bundan sonra geriye gitmiş. Ben de geriye gidiyorum. İki tane. Sonra iki tane sola gitmiş. Ve iki tane de öne yaklaşmış. Şimdi ben bu şekilde boyadım. Tabii ki sizler nasıl boyayacaksınız? Sizler daha böyle özenerek boyayın. Tamam mı? Bakalım buraya.
Evet, bu şeklin aynısını yap diyor. Yapalım. Bakın bir, iki, üç tane kare. bir, iki, üç tane kare. Sonra ne yapacak? Dönecek. Buradan bu şekilde yapacak. Sonra bakın çaprazlar var. Çaprazları ekleyeyim. Evet. Yine aynı şekilde karemizi tamamlayalım. Simetrimizi de bu şekilde çizmiş olduk. Evet. Bir başka şekil. Fosforlu kalemi yine alıyorum. Burada gördüğünüz gibi nasıl üç tane var. Hemen aynaya yakın olmuş. Aynı şekilde ben de tabii şunu bir sayfa değiştikçe kalem boyutlarında da değişik oynamalar oluyor. Fosforlu kalem, kalem boyutu bu yeterli olacak. Evet, şunu üç tanesini boyadım. Evet, ne yapıyor? üç tane var. Sonra ne olmuş? Şuradan iki tane, bir üç tane de şu şekilde gitmiş. Yani şu alanı boyuyorum. Daha sonra ne olmuş? Yine şuradan ilerlemiş. Boyayalım. Ne kadar gidiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boyadım. Sonra ne yapacağım? Aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi bakın, veya şu aynadan takip edelim. Aynanın hemen yanı başından üç tanemizi boyayalım. Arkada iki tane bu şekilde geliyor. üç, üçüncü parçayı da ekledik. Evet. Şeklimizi böyle oluşturmuş olduk. Çocuklar, şu parçaları da artık sizin kavradığınızı düşünüyorum. Sizler yapın ama bunu ben yapabilirim. Burada bir kareye benzer şekil. Şuraya bakalım. bir, iki, iki buçuk. bir, iki, bir, iki, iki buçuk. iki, şuraya kadar çizmem lazım. Şuradan aldım, buraya geldim. Daha sonra şuraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şu noktayı ne yapacağım? Bu noktayla şurayı birleştireceğim. Sonra bir, iki, iki buçuk. bir, iki, iki buçuk. Bu noktadan burayı yapıyorum. Daha sonra burası basit zaten. Böyle birleştiriyorum. Dikkat edeceğim şey şuradaki mesafe ile buradaki mesafenin birbirine eşit olması. Buna son derece önem veriyoruz. Yoksa yaptığımız simetri doğru çıkmaz çocuklar.
Buna dikkat edelim. Ya, matematik yazısı yaparken ben şu karecikleri sayarım. Tamam mı? Sen fazla bir kare bir öteye koyduysan şeklin başını oradan puan vermem. Buna çok dikkat ediyoruz. Bir sonraki sayfaya gelelim. Evet. Sayfamızı da büyütüyorum. Simetri doğrusu çizilebilen dört harf yazınız demiş. Hemen önceki sayfalardan da yapmıştık. Ne vardı? A vardı. Mesela B var, H var, T var değil mi? C var, O var. Bunların simetri doğruları çözülebilir. A, B, B'yi yatay yaparsın. C'yi de yatay. H hem dikey hem yatay olur. Tamam mı? İkinci soruya bakalım. Eşkenar üçgenin kaç simetri doğrusu vardır? Çizerek gösteriniz demiş. Eşkenar üçgen burada var. Çizdim. Evet. Üç tane diye. Üç tane simetri doğrusu vardır. Bir sonraki soruya bakalım. İkizkenar üçgenin, hatırlayın bu konuda e, önceki sayfada yapmıştık. İkizkenar üçgende kaç tane simetri var? İki tane. Hangi kenarları eşitse o kenarların eşit olduğu yerden dikmeyi indiriyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bakalım bu soruda ne görüyorsunuz? Karenin kaç tane simetrisi vardır? Ben bunun şeklini de çizmiştim değil mi? Hem dikey hem yatay hem de köşegenleri karenin simetrisidir. bir, iki, üç, dört. dört tane. Beşinci soruya bakınız. Dikdörtgenin çocuklar iki tane, çünkü bu dikdörtgenin köşegenlerinden simetri oluşmuyordu. Ne yapıyorum? Dikdörtgenin simetrisini bu şekilde çiziyorum. İki tane yazalım. Altıncı soruya bakalım. Eşkenar dörtgenin kaç simetri doğrusu vardır? Eşkenar dörtgenin de iki tane vardır çocuklar. Çaprazlama yapamayız. Katlayınca uçlar denk gelmeyeceği için. Devam edelim. Birinci soruyla.
Başlayalım. Şuradan soruyu büyütelim. Aşağıdaki harflerden hangisinin simetri doğrusu yoktur? Ne görüyoruz? A, B, C, H. Hangisinin simetri doğrusu yoktur sorusu. Şimdi çocuklar soruyu incelediğimde ne görüyorum? A, B, C ve D seçeneğindeki bütün harflerin simetrisinin olduğunu görüyorum. Demek ki bu soruyu hatalı yapmışlar. Ben de hiç bozuntuya vermeden ne yapayım? Şuraya bir tane E seçeneği yazayım. Evet, simetrisi olmayan bir F harfini koyalım. Ve cevabımız da E diyelim. Çünkü A'nın simetrisi var. B'nin simetrisi, C'nin, H'nin simetrisi vardır. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki düzlemsel şekillerin hangisinin simetri doğruları yanlış çizilmiştir? Evet, ne görüyorsunuz? Karede doğru, B'de doğru, C'de doğru, D'de yanlış. Neden? Şu yatay simetrisi düşünün, katladığınızda ne olacak? Parçalar eş olmayacak. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki harflerden hangisinin simetri doğrusu vardır? P'nin, R'nin, S'nin olmadığını daha önceden biliyorduk. Ama T'nin vardır. Cevap D seçeneğidir. Dördüncü soruya bakın. Aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisinin simetri doğrusu yoktur? Evet. A'nın var, B'nin var, C'nin var ama şey D'nin var ama C'nin simetri doğrusu yoktur. Beşinci soruya bakalım. Hangi şekil, hangisi simetrik değildir? Evet. Kelebeğin tam ortadan böleriz. Masayı da ikiye böleriz. Gözlüğü de ikiye böleriz. Ağacı ikiye böldüğünüz zaman ne görüyorsun? Bu tarafta böyle bir parça varken burada daha farklı bir parça var. Katladığın zaman parçalar ucuca denk gelmeyeceği için ne oldu? C seçeneğini işaretlersiniz. Altıncı soruya bakın. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin simetri doğrusu en fazladır? Hatırlayın. Daire için ne demiştik? Sonsuz simetrisi vardır demiştik. Yedinci soru. Yukarıdaki şeklin simetrisi hangisidir? Evet. Aynadaki görünüşün tersiydi. Hatırlayın. Ne yapıyorsunuz? Aynısı çıkmaz. Ne olacak? B seçeneğindeki gibi görüntü oluşacak. Sekizinci soru. Evet, bu bir kareymiş. Karenin kenarlarıymış. Noktalar köşeleriymiş. E F K. Açılar doksan derece. E F K L karesi bütün kenar uzunlukları eşit. Yukarıdaki geometrik şekle ait bilgilerin kaç tanesi doğru?
Şimdi tekrar bakalım. E F K L karesidir. E F E F harfi var mı? E F K L varmış. Doğru. E F F K K L L E karenin kenarları doğru. E F K L noktaları karenin köşeleridir. Evet. Bunu da doğru kabul edelim. E F K L karenin açıları doğru. E F K L karesinin bütün kenar uzunlukları eşittir. Bu da doğru. O zaman hepsi doğru çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş çıkıyor. Demek ki cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki sayfaya bakalım. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki A B C D dikdörtgeninde kenar olmayan doğru parçası hangisidir? Kenar olmayan. Şimdi A B kenarı var mı? Var. B C var mı? Var. A D var mı? Var. B D var mı? B, D. B D kenar değil. Bu bir köşegendir. B D kenarı yok. Gördüğünüz gibi ne oldu? Simetri konusundan farklı sorular da gelmeye başladı. Yukarıdaki geometrik cismi küp oluşturan geometrik cismi küp oluşturan geometrik şeklin sayısı kaç tanedir? Evet. Yukarıdaki geometrik cismi oluşturan geometrik şeklin sayısı kaç tanedir? Evet, şimdi soruyu okuduk. Yukarıdaki geometrik cismi yani küpü oluşturan geometrik şeklin sayısı kaçtır? Aslında bu işin Türkçesi ne biliyor musunuz? Karenin kaç tane yüzeyi vardır? Bunu soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altta ve, ve üstte iki. Arkada ve önde iki, dört. Yanlarda da iki, iki. dört, iki, iki. dört de elimizde vardı. Toplam altı yüzeyi vardır. Evet. on birinci soru. Yukarıdaki eş küplerden birim oluşan yapının görsel, gösterilen bölgesini boyayarak kağıt üzerindeki baskı yapıldığında oluşan şekil aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir kare var. Üste binmiş. Burada en alttan bir, iki, üç, dört. bir, iki burada. Evet, bir, iki. bir, iki bu eksik kalıyor. Bu ortası boş. Evet, buna bakıyorsunuz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört.
Evet. Demek ki ben de tam parçaları eş çizemedim. Cevabımız neymiş? B seçeneğiymiş. Evet. Simetri ile alakalı soru çözümlerimizi yapmış olduk. Sizlere başarılar diliyorum. Canlı yayın derslerde katılın. Öğretmenlerinizi güzel dinleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.